Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran ve YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok özel bir gökyüzü olayından bahsedeceğim. 14 Mart'ta 24 derecede gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki ay tutulmasından bahsedeceğim. Bildiklerimi size buradan aktarmaya çalışacağım. Gerçekten büyük dönüşümler var, önemli farkındalıklar yaşayacağız ve ruhsal uyanışların kapısını aralayacak çok kıymetli bir tutulma sürecine giriyoruz. Mart ayı ile birlikte güçlü tutulmalar bizleri zaten bekliyor ve bu süreçleri aslında doğru yönetmek, hayatımızda dengeyi sağlamak hepimiz için çok önemli olacak. Peki bu enerjiyi nasıl değerlendirebiliriz ve en önemlisi de bu tutulmadan en yüksek hayrımıza nasıl faydalanabiliriz? İşte tüm bu soruların cevaplarını ve çok daha fazlasını her zamanki gibi detaylı ve farklı açılardan kanalımda ele alarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız ay tutulmasının bizlere getirdiği güçlü enerjilere hep birlikte şöyle bir göz atalım. Merhaba sevgili balıklar, şimdi sizler için önemli bir dönem başlıyor. 7. evinizde, yani ilişkiler alanınızda gerçekleşecek olan Başak Burcu'ndaki, yani Güney Ay bendindeki ay tutulması hayatınıza büyük değişimler getirebilir. Bu tutulma çift yönlü bir etkiye sahip olacak. Hem kapanışlar hem de yeni farkındalıklar hayatınıza getirecek. Özellikle Satürn ve Neptün'ün balık burcundaki etkisiyle birçok balık yükseleni şu anda yalnız hissediyor kendilerini olabilir veya bir süredir ilişkilerden uzakta durmuş olabilir. Kimseyi istemiyorum, kimseyle vakit geçirmek istemiyorum gibi düşünceleriniz olabilir. Ancak bu tutulma sizi bu yalnızlık döngüsünden çıkarıp dikkatinizi başkalarına yöneltmeye zorlayacak. Bu tutulma doğrudan böyle sizinle ilgili olmaktan çok hayatınızdaki diğer insanlarla ilgili olacak. İkili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, işbirlikleriniz, danışmanlık aldığınız kişiler, yani bu terapistiniz olur, astroloğunuz olur. Bu dönemde daha bir öne çıkacak. Eğer zorlanan hayatınızda bir ilişkiniz varsa işte bu tutulma bir kırılma noktası olabilir. Artık bırakmanız gereken bir ilişkiniz varsa tutulmanın enerjisi size bu konuda gerçekten destek olabilir. Ancak Güney Ay düğümü tutulmaları bazen böyle karmik ruh eşlerini de hayatımıza getirebilir. Beklenmedik bir şekilde böyle geçmişten birinin yeniden karşımıza çıkması veya eski bir ilişkinin tekrardan gündeme gelmesi gibi durumlarla da aslında karşılaşabiliriz. Bilinçaltınızda sakladığınız eski böyle ilişki kalıpları temizleniyor da olabilir. Yakın çevrenizdeki insanların hayatınızdaki değişimleri, Dolaylı olarak size etkileyebilir zaten ve tutulma ve bu tutulma daha doğrusu Balık burcundaki güneşinize ve Satürn'ünüze karşıt açı yapacak. Şimdi kendinize, hayallerinize ve hedeflerinize daha fazla aslında odaklanmanız gerektiğini fark edebilirsiniz bu tutulma sürecinde. İlişkiler konusunda daha temkinli, daha seçici davranmaya başlayabileceğiniz bir süreç başlıyor zaten. Başkalarının duygusal dalgalanmalarından eskisi kadar aslında etkilenmemeyi öğreniyor olacaksınız. Tutulma anında Merkür ve Venüs ikinci evinizde retro hareketine hazırlanıyor. Zaten Venüs retroda da Merkür de retro hareketine hazırlanıyor olacak. Bu süreçte kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Bu ilişkiyi bırakmaya gerçekten hazır mıyım? Veya değerimi yalnızca bir ilişki içinde olduğunda mı hissediyorum? Yani bir nevi öz değeriniz ve finansal durumunuz hakkında gerçekten önemli farkındalıklar yaşayacağınız bir tutulma olacak sizler için. Maddi konularda böyle başkalarıyla aranızdaki dengeleri tekrardan gözden geçirebileceğiniz bir süreç de var. Örneğin belki bir müşterinizle veya bir ortağınızla, eşinizle, partnerinizle para konularını aslında konuşmanız gerekebilir. Başkalarına böyle borç vermekte ya da borç almakta eski finansal konuların böyle tekrar gündeme gelmesi gibi durumlar ortaya çıkabilir. Borç nasıl alabilirim, nasıl verebilirim, nasıl veriyordum, istemiyordum borcumu gibi konuları böyle bir düşünebilirsiniz. Bu tutulma ilişkilerde büyük dönüm noktalarını aslında beraberinde getirecek. Yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Evlilik teklifi alabilirsiniz veya mevcut ilişkinizde ciddi bir değişim yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Ancak bu değişimlerin çoğu önceden böyle düşündüğünüz, değerlendirdiğiniz konularla da bağlantılı olacak. Geçmişe dönmek mi istiyorsunuz yoksa gerçekten ileriye mi gitmek istiyorsunuz? Bu ilişkide neyin değişmesi gerekiyor sorular hep gündeminize gelebilir. Özellikle de Satürn'ün Balık burcundaki etkisiyle önümüzdeki bir yıl boyunca ilişkilerinizde daha seçici, daha sınırlarını bilen bir hale de geleceksiniz. Artık böyle eleştirel, sağlıksız ve istikrarsız bir partnere tahammülünüz azalmış olabilir zaten. Daha sağlıklı, sınırlarınızı daha koruyarak ilişkilerde güçlü ve bağımsız bir duruş sergileyeceğiniz bir sürece doğru ilerleyeceksiniz. Sonuç olarak aslında bağımlılıklardan kurtulma zamanı sizin için diyorum. Bu tutulmayla birlikte bağımlı ilişkilerden özgürleşmenizin zamanı diyorum. Ve kendi ayaklarınızın üzerinde durmak ve başkalarınıza muhtaç kendinizi hissetmemek konusunda önemli dersler alacağınız bir tutulmadan bahsediyorum. İlişkinizin size gerçekten ne kattığını sorgulayacaksınız. Size değer veren, sizi yükselten insanlarla mı berabersiniz yoksa sizi aşağı çeken bir ilişki içinde misiniz?
Bilinçaltınızdaki ilişki kalıplarını tekrardan gözden geçirerek hangi döngüleri kırmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Ve bu tutulma sizin için bir nevi bir temizlik, bir yeniden yapılanma zamanı olacak. Evet, bugün sizlere bu güçlü ay tutulmasının enerjilerini, etkilerini ve nasıl değerlendirebileceğimizi anlatmaya çalıştım. Gökyüzü bize her zaman yeni kapılar açar ve bu tutulmada hayatımızda büyük bir dönüşüm fırsatı sunuyor bizlere. Bu süreçte lütfen hislerinize güvenin, bırakmanız gerekenleri bırakın ve ruhsal olarak da yükselmeye odaklanın. Tutulmalar her zaman böyle bir şeyleri tamamlamak ve yeniye yer açmak içindir. Bu yüzden önümüzdeki günlerde yaşadıklarınızı dikkatlice gözlemleyin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu şekilde gökyüzünün rehberliğinde birlikte sizlerle ilerlemeye devam edebiliriz. Ayrıca bu tutulmayla ilgili hislerinizi, deneyimlerinizi ve sorularınızı lütfen yorumlara yazın. Hep birlikte bu süreci daha bilinçli bir şekilde yönetelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve gökyüzü her zaman rehberiniz olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.